Değerli takipçiler, gençler, hepinize merhaba. Özellikle gençlerin ilgisini çekecek sınav e, sorusu tadında üç farklı soruya yorum yapmaya çalışacağım. Birinci soruda karede verilen uzunluklar bağıntısından alan sayacağız. İkinci soruda açı, üçüncü soruda açı sayacağız. Peki birinci soruda e, farklı çözümlerden biri şöyle yapılabilir. Bu karede biz artık köşegenin açıortay olduğunu biliyoruz. Şuralara kırk beşleri rahatlıkla yazabilirsiniz. Peki A D B ikizkenar üçgeninde açıortay var. Açıortay bilgilerinden nasıl yararlanırız diye düşündüğümüzde direkt şunu yapabiliriz. Açıortay üzerindeki bir E noktasının açı kollarına uzaklıkları eşit olacağından dolayı bir başka ifadeyle E D A üçgenini D E'ye göre katlamamız halinde bunun eşini çizmiş, kurmuş, görmüş oluruz. Şuraya artık H demiş olsaydım. Burada meydana gelen e, içine yıldız koyduğum üçgenler eş üçgenlerdir. Bunları derslerimizde kanıtladık. Burada eşlik vardır. Peki eş üçgenlerde artık karşılıklı tüm elemanlar eş olacağından dolayı teta karşısındaki uzunluklar eşit olacaktır. Yani E H ile H B eşit olacaktır. Bir başka ifadeyle D H ile de D A eşit olacaktır. Şuradaki D H uzunluğu da Y birim diyebiliriz. Demem o ki artık soru bitmiştir. D B uzunluğunu biz köşegen uzunluğunu X artı Y birim bildik. Aynı zamanda A C'yi de bilmiş bulmuş oluruz. Köşegen uzunlukları bilinen karede artık alan sayma farklı yollardan birisi şöyle yapılabilir. Alanı sayıyoruz. Köşegenler çarpımının bir bölü iki katı. bir bölü iki çarpı sekiz çarpı sekizden otuz iki birim kare olarak karesel bölgenin alanını saymış oluruz. İkinci soruda baktığımızda A B, şuraya C diyelim, şuraya da D diyelim. A B C geniş açılı üçgende artık X, iki x, doksan artı x gibi geniş açı var. Bu şartlarda A B ile D C'nin eşit olması halinde x açısının kaç derece olduğunu saymaya çalışacağız. Peki x ve iki x oranı bire iki olduğundan dolayı çizime şöyle başlayabiliriz. D noktasından e, direkt olarak renkli olarak yapayım onu. D noktasından B C'ye kesen çizerek burada ilk iş olarak taban açıları işte e, x olan ikizkenar üçgen kurmamız halinde burada özel yapıları kurmak, görmek zor olmayacaktır. Şuraya bir isim verdim. K dedim. B D K üçgenini ikizkenar üçgen olarak kurduk. İki iç açının toplamı K'nın dışına yazıldığında iki x oldu. Demek ki burada ikizkenar üçgenler kurduk. Peki bu kez de bu A B C geniş açılı üçgenini dik üçgene tamamlayacak olur isek, yani D A'yı A tarafından uzatarak burada bir dik üçgen kurmaya çalışalım. Tabi bu şekil üzerinde çözdüğüm için birazcık çizim hatalarım olabilir. Şöyle bir isim verdim. Buraya artık şu fazlalığı silerek çizimin düzgün olmasına itina göstereyim. Buraya da L demiş olsaydım.
B L C üçgenini dik üçgen olarak kurduk. Peki burada mevcut açı dağılımlar, şuradaki noktayla göstermeye çalıştığım açı artık doksan eksi x olacaktır. Bunu rahatlıkla görebiliriz. Buranın doksan eksi x olması demek bu A B L üçgeninde B açısının x olması anlamına gelir. Peki bu kez de şunu yapabiliriz. Kırmızıyla onu modellemeye çalışalım. B D K üçgeninde K tepe noktasından bir yükseklik çizmemiz halinde. Onu abartılı çiziyorum şuraya. Yüksekliği abartılı çiziyorum. Bu artık e, açıortay olmuştur, kenarortay olmuştur, yükseklik olmuştur. Yine burada kurduğumuz e, üçgenler, şuraya da H ismini vermiş olsaydım, e, B K H üçgeni ile D K H üçgenleri eş üçgenlerdir. Şuradaki açılar yine doksan eksi x olacaktır. Devamı ki artık burada şu üçgenler eş olmuşlardır. Bunlardan birisi e, bal üçgeni, B A L üçgeni eş olmuştur. Diğeri B K H üçgenine, B K H üçgenine eş olmuştur. Ve yine C düzeltiyorum D K H üçgenine. Bu üçgenler artık eş üçgenler olmuştur. Bu üçgenlerdeki eşlik gerekçesi iki açı bir kenardan geldiğinden dolayı buraya A K eşliği gerekçesini yazabiliriz. A K eşliğinden dolayı. Artık soru buradan şöyle bitmiştir. Renklendirmeye çalışayım. Eş kenarları sembolize edecek olursam B H uzunluğu ile H D uzunluğu eşit ve bu H D'ye bu, bu kez de B L eşit olmuştur. Burada meydana gelen e, boyadığım üçgen artık tanıdığımız e, otuz altmış doksan üçgendir. Şu boyadığımız üçgen. Bunu nasıl gördük? E, B D L yani bedel üçgeninde bedel üçgeninde mevcut yapıyı buraya taslak olarak çizmeye çalışırsak e, dik kenarlardan biri hipotenüsün bir bölü iki katı olduğundan dolayı şöyle göstermeye çalışıyorum. Bu otuz altmış doksan üçgendir. Şurada B var, şurada L var, şurada da D var. Biz burayı iki kat biliyor iken burayı bir kat biliyoruz. Demek ki bu üçgen otuz altmış doksan üçgenidir. Onları şekil üzerinde göstermeye çalışsak şuradaki açı direkt olarak otuz derece. Şuradaki açı da toplamda altmış derece gelmiştir. Dolayısıyla otuz dediğimiz artık üç x olmuştur. Buradan x'in değerini on derece olarak bilmiş saymış oluruz. Üçüncü soruya geçtiğimizde ise yabancı kaynaklardan sorulmuş bir soru.
İşte matematiğin, geometrinin dili yine evrenseldir. A B C üçgeninde der. A B C açısı kırk beş derecedir. Ee, bir D noktası alınız. B C üzerinde olsun. Alınmış. Taslak çizim yaptım. D C uzunluğu B D'nin iki katına eşittir der. A D C altmış derecedir. Bu şartlarda e, A C B açısını saymaya çalışacağız. Peki uzunluklara girelim şimdi. Biz buradaki D, B D uzunluğunu bir kat alabiliriz. Şuraya renklendirerek hemen direkt e, şu uzunluğu bir ile orantılı bir kat diyelim. Şuradaki uzunluk da kaç kat olacaktır? iki kat olacaktır. Açı dağılımına burada mevcut üçgenlerde artık A iç açısıyla kırk beşin toplamı altmışı verdiğinden dolayı şuraya on beşi yazabiliriz. Peki şimdi artık farklı çizimlerden biri şöyle yapılabilir. Amacımız iç bölgede çalışmak, dış bölgede çalışmak, farklı üçgenler kurmaya çalışacağız. Örneğin B noktasından A D'ye kesen çizerek orada ikizkenar üçgen şöyle düşünebilir. kırk beşi işte on beş ve otuz şeklinde parçalara ayırabiliriz. Amacımız özel üçgenler kurabilmek. Şuradaki açıyı on beş derece planladık. Devamı da şurası da ne olacaktır? otuz derece olacaktır. Buraya bir isim verelim. Buraya K diyelim. A K B üçgeninde artık bu bir ikizkenar üçgendir. Eş kenarları sembolize ettim. on beşler toplamı K'nın dışına geldiğinde şurası artık otuz gelmiştir. Demek ki biz bu kez de B D K üçgenini ikizkenar üçgen olarak kurmuş ve görmüş oluyoruz. Peki B D K üçgeninde artık şu B D uzunluğu da B D uzunluğu da artık D K'ya eşit olmuştur. Demek ki D K uzunluğu da bir kat gelmiş oluyor. Bu kez de K'yı C'ye birleştirerek direkt orada otuz altmış doksan üçgeni vardır diyebilirsiniz. Ya da şöyle de görebilirsiniz. Örneğin D C'nin orta noktasını alalım. D C'nin orta noktasına mesela T demiş olsaydık o zaman D T uzunluğu bir kat, T C uzunluğu da bir kat olur. T'yi K'ya birleştirerek eşkenar üçgen kurmuş ve görmüş oluruz. T'yi K'ya birleştirdim. Dolayısıyla tepe açısı altmış derece olan ikizkenar üçgende çalıştığımızdan dolayı şu K T uzunluğu da artık ne olacaktır? Bir kat olacaktır. Biz bir katları üç çizgiyle sembolize ettiğimize göre buraya da üç çizgi, buraya da üç çizgi koyabiliriz. Yani buraya da kat yazabiliriz. Şurada ne var normal şartlarda? altmış var. Burada da ne vardır? altmış vardır. Bu kez artık soru bitmiştir. E, şunu çizersek eğer K'yı renk seçmeye çalışıyorum. K'yı C'ye birleştirecek olursak buradaki K T C üçgeninde artık ikizkenar üçgen olmuştur. K'yı C'ye birleştirmekle buradaki açı dağılımına, uzunluk dağılımına girdiğimizde şunları görebiliriz.
K T C üçgeni dış, işte T dış açısı altmış olduğundan dolayı buradaki taban açılar otuz otuz gelmelidir. Şuraya otuz yazabiliriz. Peki buraya otuz yazmakla artık biz eş üçgenler de kurmuş ve görmüş oluyoruz. Örneğin şuradaki yıldızlı üçgenler eş üçgenlerdir. Uzunluklara çalıştığımızda yüz yirmi karşısı eş kenarlardan birinin kök üç katı olacağından dolayı buraya K, K kök üç yazabiliriz. Aynı şekilde B K'ya da K kök üç yazabiliriz. Oysa ki biz A K B için A K B üçgeninde biz ikizkenar üçgen kurmuştuk. Demek ki bu noktayla göstermiş olduğumuz kenarlar artık hep K kök üç olmuştur. O nokta sembolünü renk bazında yine göstermeye çalışsak şuraya da biz e, abartılı bir şekilde noktayı koymamız lazım. Peki köşesi K olan üçgenlerde açı dağılımına çalıştığımızda şurada D K C üçgeni doksan derece, demek ki şuraya da rahatlıkla doksan dereceyi koyabiliriz. Burası doksan derecedir. Buranın artık doksan derece olması kurduğumuz, boyadığım şu A K C üçgeninin artık e, ikizkenar bir dik üçgen olduğunu gördüğümüzden dolayı taban açılar kırk beş olacaktır. Devam o ki artık alfa açısını biz parça açılar toplamı yani otuz artı kırk beşten alfa açısını yetmiş beş derece olarak bilmiş, bulmuş, saymış oluruz. Gençler, sınav sorusu tadında güzel sorulardı. Paylaşmak istedim. Umarım anlaşılmıştır. Hepinize başarılar.